Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. 2020 yılının en önemli maçlarından birisiydi Errol Spence Jr. ve Danny Garcia karşılaşması. Bildiğiniz gibi Errol Spence Jr.'da WBC ve IBF welterweight kemerleri var. Çok önemli bir maçtı. Her videoda olduğu gibi kendi yorumlarımı sona ekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle taraflar neler konuştu, onları sizlere aktaracağım. Danny Garcia'dan başlayalım. Sunucu ilk olarak Danny Garcia'ya problem neydi diye bir soru sordu arkadaşlar. Danny Garcia şunu söyledi. Dedi ki yani bir mazeret vermeye gerek yok. Errol Spence Jr. bu gece daha iyiydi. O kazandı dedi. Ve Errol Spence Jr.'ın anahtarı da jablarıydı dedi arkadaşlar. Gerçekten Errol Spence Jr. muhteşem jablar kullandı. Ve tabii ki 3. sefer biliyorsunuz ünvan maçına çıkıyordu welterweight'te. Dolayısıyla da kaybetti. Bundan sonraki planın nedir diye bir soruya da bakacağız dedi. Bundan sonra neler yapmamız gerektiğine daha sonra dedi karar vereceğiz. Tabii ki hayranlara, Al Haymon'e, babasına ve tüm sevenlerine de teşekkürlerini sundu. Hiçbir mazeretim yoktu. Errol Spence Jr. daha iyiydi diye bir açıklamada bulundu. Ben de tebrik ediyorum kendisini arkadaşlar. Bakalım Errol Spence Jr. neler söyleyecek, onlara geçelim. Errol Spence Jr.'ın ilk sözü öncelikle teşekkür etti tabii ki. Sabırla dedi beni beklediniz. Neredeyse 1,5 yıldır ringlerden uzaktaydım. Üzerimdeki o örümcek ağlarını dedi temizledim. Bir de dedi artık yani ring pası olmuştu. O ring pasından da dedi kurtulduk. Ve insanlar genellikle benim dedi hani böyle ısınma maçları yapmamı istediler. Kaza yaptı çünkü çok önemli bir kazaydı arkadaşlar. 8-9 taklattı Ferrari'de. Ama dedi ben kesinlikle ismi bilinen önemli bir isimle maç yapmak istedim. Ve Danny Garcia'yı bu sebeple dedi seçtim. Onun zaten dedi maçlarını amatörkenden beri onun maçlarını izliyorum dedi. Bakın arkadaşlar, buralar çok önemli cümleler. Amatörlüğünden beridir onun maçlarını izliyorum. Danny Garcia bana dedi çok iyi bir motivasyon, kendisine çok iyi bir baskı olmuş. Bütün limitlerimi dedi kullanmamda çok yardımcı oldu dedi kamp çalışması döneminde. Çünkü nasıl bir rakip olduğunu biliyor. Önemli bir isimdi çünkü Danny Garcia. Ama dedi kazandım ve ben 147 pound'da welterweight'te en iyi benim dedi arkadaşlar yapmış olduğu açıklamada. Bu arada kesinlikle yazın tekrardan ringlerde olacak. Bunun dedi sözünü şimdiden verebilirim. Ama tabii ki dedi şu an bir isim kullanmadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve ailesiyle birlikte zaman geçiriyor. Arkadaşlar zaten Teksaslı, Dallaslı, dolayısıyla Çiftçilik çok önemli o bölgelerde. Atlarım var dedi, işte ineklerim var, tavuklarım var. İyi bir yaşam sürüyorum şu anda dedi. Kazadan sonra tamamen değişti arkadaşlar Errol Spence Jr. Ve bazı hatalarım oldu. Bunun da farkındayım dedi. Bunu da ilave edeyim arkadaşlar. İşte dövüşçü böyle olmalı. Çünkü Danny Garcia dedi rakiplerini knockout eden bir boksör, iyi bir rakipti dedi ve bazı dedi hatalar yaptım, bu hatalarımı da dedi düzelteceğim. Biraz dedi tembellik yaptım dedi. Ama bunları da tabii ki dedi bir sonraki maçımda bunları da düzeltmiş olacağım dedi Errol Spence Jr. Arkadaşlar şöyle bir bakacağım, önemli bir isimler maçla ilgili nasıl yorum yapmışlar. Daha sonra da kendi yorumumu eklemek istiyorum videonun sonuna. Arkadaşlar öncelikle Lennox Lewis konuştu. Daha sonra da Shawn Porter bazı açıklamalarda bulundu. Onları geçeceğim. Lennox Lewis dedi ki herkes bekliyordu. Herkes merak içerisindeydi. Acaba Errol Spence Jr. ne yapacak diye merak ediyorlardı. Ne yapacak dedi. Her zamanki yaptığını yapacaktı. Ve yaptı da gerçekten dedi mükemmel yumruklar attı. Kazandı dedi arkadaşlar. Bu arada Shawn Porter bazı açıklamalarda bulundu. Önemli açıklamalarda arkadaşlar. Biliyorsunuz her ikisiyle de karşı karşıya geldi Shawn Porter. Yapmış olduğu açıklamada Danny Garcia'nın dedi güzel bir yani bir planı vardı ama dedi bu plan dedi Errol Spence Jr. karşısında işe yaramadı. Çünkü Errol Spence Jr. sürekli geldi dedi arkadaşlar. Sürekli geldi ve Danny Garcia çaresiz kaldı dedi. Özellikle de jabları çok etkiliydi. Çok sert yumruklar vurdu. Danny Garcia dedi bundan sonra bana göre dedi 147 pound'dan bir üst siklete çıkmalı. Aslında dedi yani bir alt siklete de inmesi bir problem değil aslında ama dedi 154 pound'a çıkmalıdır. Gerçekten çok mükemmel iş çıkardı Errol Spence Jr. Sürekli dedi geldi. Sürekli geldi. Dolayısıyla da Danny Garcia'ya hiçbir fırsat tanımadı dedi arkadaşlar. Ve ben bu maçla ilgili kendi yorumumu yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Errol Spence Jr. gerçekten çok ciddi bir trafik kazası geçirdi. Zannedersem herhalde ya 8 ya 9 takla attı arabası Ferrari. Dolayısıyla uzun bir süre yoğun bakımda kaldı. Aklımda kalan haberler 3 tane diş implant yaptırdı. Kırıldı dişleri. Dolayısıyla da çok zor bir dönemden geçti Errol Spence Jr. ve hep merak ediliyordu. Acaba Errol Spence Jr.'ın kazadan sonra ilk performansı nasıl olacaktı? Bununla ilgili çok tereddütlü yorumlar vardı arkadaşlar. Ben de zaten bununla ilgili yorumlarımı daha önce yapmıştım ama şunu da söylemiştim yorumlarımda hatırladığım kadarıyla, hatırlıyorum da zaten.
Şayet Errol Spence Jr. bu maçı kazanırsa sayıyla kazanacaktır. Çünkü Danny Garcia gerçekten çok sağlam bir boksör. Bunu bir kere daha bizlere kanıtladı arkadaşlar. Gerçekten Errol Spence Jr.'ın çift jablar ve arkasında biliyorsunuz zaten ters gardlı boksör. Çift jabları ve arkasından gelen sol direkleri gerçekten çok çok etkiliydi. Ve bir şey daha dikkatimi çekti arkadaşlar Errol Spence Jr.'da benim. Çünkü Errol Spence Jr. kazadan önceki Errol Spence Jr. çok farklıydı. Yani hani vardır ya hani party animal diye böyle sürekli partilere giden, sürekli alkol alan bir tipti. Ve dolayısıyla şu anda Errol Spence Jr. kesinlikle alkol ve herhangi bir şey kullanmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla çok sağlıklı. Burada zaten gözlerden kaçmıyor arkadaşlar. Hemen fiziğinden, hareketlerinden, yüzünden, her şeyinden belliydi Errol Spence Jr. Gerçekten bana göre bugüne kadarki en şiddetli, en hızlı Errol Spence Jr.'ı gördük. Zaten body shot'larda çok çok etkiliydi. Danny Garcia gibi bir boksörü gerçekten çaresiz bıraktı. Ona hiç fırsat tanımadı. Bir de şunu da ilave edeyim. Yani bir kere kendisini ben tebrik ediyorum, kutluyorum. Çünkü hani ağır sikletteki boksörleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani en küçük bir durum olduğunda ısınma maçı yapacağım diye bazı açıklamalarda bulunuyorlar biliyorsunuz. İsim kullanmıyorum şimdi. Genellikle hepsi bu mazereti kullanıyorlar. Ama Errol Spence Jr. öyle önemli bir kazadan sonra arkadaşlar ismi olan bir boksörle dedi maç yapmak istiyorum dedi ve Danny Garcia gibi bir boksörle maç yapmak gerçekten öyle büyük bir kazadan sonra önemli bir cesaret işiydi ve gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar ben kendisini. Çünkü bugüne kadar baktığınız zaman arkadaşlar ben bir de şöyle bir ekrandan da göstereyim. Çok önemli isimlerle maç yaptı Errol Spence Jr. arkadaşlar. Shawn Porter'la maç yaptı, Mikey Garcia ile maç yaptı, Kell Brook'la maç yaptı. Dolayısıyla en sonda Danny Garcia ile karşı karşıya geldi. Ve zaten şu anda Amerika'da konuşulan şeylerde, mukayeselerde artık yapılmaya başlandı biliyorsunuz Crawford'la ilgili. Hani hangisinin geçmişi, hangisi daha iyi, hangisi daha iyi maçlara çıktı gibi açıklamalar var. Dolayısıyla ben Errol Spence Jr.'ı gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Ben bugüne kadarki gördüğüm en iyi Errol Spence Jr.'dı. Tabii şunu da ilave edeyim ben. 12. round aslında çok iyi bir Danny Garcia gördük arkadaşlar. Yani bakın aynı hatayı Anthony Yarde da yaptı. 12. roundda bir vites yükselttiler. Bu aynı şey Danny Garcia için de geçerliydi. Ama çok geç kalınmıştı. Aslında Danny Garcia 12. roundda göstermiş olduğu performansı tüm maç boyunca gösterecekti. Dolayısıyla bunlar da neden kaynaklanıyor arkadaşlar? İdman. Çok daha iyi bir performans gösterebilirdi Danny Garcia ama Shawn Porter'ın da dediği gibi büyük muhtemel herhalde siklet yükseltecek gibi Danny Garcia. Tabii ki bununla ilgili açıklamaları önümüzdeki günlerde yapacak. Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Tabii bununla ilgili önemli isimler de açıklamalar yapacaktır. Crawford'ın açıklamalarını çok merak ediyorum. Bakalım Crawford ne söyledi? Çünkü Crawford'la büyük muhtemel 2021 yılında maçları olabilecek. Tabii olabilecek diyoruz. Şu an net değil. Bana göre de zaten 2021 yılını gerek Errol Spence Jr. gerekse de Crawford çok iyi bir şekilde değerlendirmelidir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle değerli dostlar. Tekrardan esen kalın diyorum.